Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz gibi dört ayı aşkın bir süredir dünyayı etkisi altına alan korkunç bir virüsle yaşıyoruz. Bu virüs hayatlara mal oldu. Onarılamaz tahribatlara yol açtı insan yaşamında. Ve elbette ki bu dönemden en çok etkilenenler yoksullar, ezilenler, fakir fukaralar. Bu dönem dayanışma her zamankinden daha büyük bir anlam ve önem kazanmakta. Bildiğiniz gibi Dersim'de Kardeş Aile kampanyası başlatıldı. Bu kampanyaya dahil olup bir kardeş aile edinmek, bir dayanışma ortaya koymak çok önemli. Gelecek elbette ki geçmişten farklı olacak. Bütün tartışmalarıyla bir farklılık yaratacak. Bu dayanışma geleceğe düşen değerli bir iz olsun. Toplumlara önemli bir rehberlik katsın.